Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün çok heyecanlıyım. Uzun zamandır merak ettiğim bir arabayı inceleyeceğim. Bugün Mercedes-Benz Mengerler'deyim. Burada sizlere yeni S-Class'ı anlatacağım. Araba mükemmel. Biraz önce girdim içeri, kontrol ettim. Ambiyansları, ekranları, tasarımı, farları, selamlaması, her şeyi mükemmel. Hayran oldum ya. Sizlerin de hayran olacağını düşünüyorum. Sevdiğini düşünüyorum bu arabayı. Sizlere tüm detaylarını anlatmaya çalışacağım. Motorunu çalıştıracağım. Dizel bir araç. Bakalım motor sesi nasıl göreceksiniz. Ben biraz önce çalıştırdım. Gayet sessiz bir motoru var. Umarım beğeneceksiniz videoyu. Sizler için bu tarz videolar çekmeye devam edeceğim. Eğer ki beni ilk kez görüyorsanız YouTube'da lütfen bana abone olmayı unutmayın. 100 bine az kaldı. Desteklerinize ihtiyacım var. O 100 bin plaketini görmek istiyorum. Hadi gelin yavaştan geçelim yanına, daha fazla konuşup sizleri S-Class'tan mahrum bırakmayayım. Sizlere hemen anahtarını göstererek başlayayım. Şöyle şık bir Mercedes anahtarı var. Diğer Mercedes'lerden çok daha farklı bir anahtar. S-Class'ın hak ettiği tarzda. Tabii ki en özel yerde aydınlatması, duruşu mükemmel olan bir yere park edilmiş bir S-Class. Hadi başlayalım. Karşınızda paranın alabileceği en güzel araba. Mercedes S-Class. S400 Long 3000 dizel bir motora sahip. 330 beygir gücü var. Formatik bir çekiş sistemine sahip 4 çeker bir araç. Duruşu yani kendine çekiyor insanı, mükemmel duruyor. Bu arabayı hangi kelimeler anlatır bilmiyorum. Lükslüğün son noktalarından biri. Farlarımız çok özel bir far. Nereden başlayacağım bilmiyorum açıkçası. Bir sürü donanım var, özelliği var. Bakın en basitinden kapı kollarımız bu şekilde içeri girip çıkabiliyor. Arkada sinyallerimizi gördünüz. Kayar ledlerimiz mevcut. Tabii ki bunlar selamlamalar da var. Ben sizlere selamlamasını da göstereceğim. Şöyle arabayı bir güzel bir süzün bakalım. Açıkçası böyle kelimeler kullanmam ama arkadaşlar bu BMW 7 serisinden çok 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 daha iyi. Bence şu an bu arabanın rakibi yok sınıfında. Sizler ne düşünüyorsunuz bu sınıfta? Sizce hangi araba? Artık Raymond Reddington'ın da bu arabaya geçme zamanı geldi bence. Size öncelikle aslında selamlamasını göstermek istiyorum. Çünkü bu gördüğünüz dijital light farlarımız aşırı derecede güzel bir selamlama yapıyor. Hatta Instagram'da ben sizlere paylaşmıştım. Böyle ışıklar uzayıp kısalıyor böyle aşırı derecede. Yani çok çok net bir görüntüsü var o farların. Sizlere onu göstereceğim. Bakın selamlamasını gördünüz mü? Tek tek içindeki o dijital ledler yanıp sönüyor. Ya şu ayrıntılara bakar mısınız? Bu video biraz uzun olacak. Sizlere keyifle bu arabayı anlatmak istiyorum. Benim zamanım var, S serisinin zamanı var. Sizlere güzelce anlatacağım. Arka tarafta selamlama bu şekilde ama asıl selamlama ön tarafta. Şöyle içeri geçiyoruz. Bu arada sizler de içeriden böyle küçük küçük görüntüler görün. İçerisi mükemmel. Şöyle bir şey var. Kapıyı kapattığınız anda tüm dünyayla bağınız kesiliyor.
Yok yani ben şu anda galeride değilim. Herhangi bir yerde değilim. Ben sadece S-Class'ın içindeyim. Şu anda öyle hissettiriyor. Kesinlikle dışarıdan en küçük ses dahi gelmiyor. Size öyle söyleyeyim. Ben genelde böyle standart arabalar kullanan biriyim. Sizin gözünüzden aslında bu arabaya bakıyorum ve lüks bir arabaya binersiniz, bir sessizlik hissedersiniz ya, unutun. Bu onun 2 katı, 3 katı sessiz. Hiçbir şekilde yani kütüphane sessizliği derler ya, kesinlikle o var. Şimdi bir farlarımızı açalım bakalım nasıl olacak. Aracı şimdi çalıştırıyorum. Frene bastım. Gördünüz mü ledler nasıl kaydı? Bu çok güzel arkadaşlar. Aşırı güzel bir görüntü oluşturuyor. Bunun daha uzun halde var ama benim paylaştığım videoda daha uzundu. Motor şu an çalıştı. Soğuk olmasına rağmen çok küçük bir içeri ses geliyor. Bu ses de kesinlikle kesilecektir. Çünkü kapalı bir alandayız. Kontağımı yarım yapayım. Farlarımı yakayım. Böyle sislerimi yakayım. Bir görelim bakalım far sistemimiz nasıl. Karşınızda Mercedes Digital Light System. Bunun içinde arkadaşlar bir sürü lazer ledler bulunuyor. Aydınlatması mükemmel tahmin edebileceğiniz üzere. Şu anda pek anlatmak mümkün değil. Bunu geceliğin görmek lazım. Zaten internette de gece sürüş videolarını görebilirsiniz. Yine şöyle gündüz ledlerimiz kullanılmış. Viraj aydınlatmalarımız yine aynı şekilde kullanılmış. Bir mücevher gibi tasarlanmış var. Size öyle söyleyeyim. Şöyle sizlere güzel bir görüntü almak istiyorum. Gelin şimdi bir de arkaya geçelim. Şöyle sinyallerimiz de gayet net. Stoplar sinyale dönüyor. Ön sinyallerimizde alışa geldiğimiz bir Mercedes sinyali. Hani hep böyle klasik bir soru vardır ya, dünyada tek bir araba alma hakkın olsa ne alırsın? İşte bunu alırım arkadaşlar. S serisi alırım. S serisi hangi dönemde olursa olsun benim için her zaman bir numara sınıfında. Tüm güvenlik donanımları bu araçta mevcut. Aklınıza ne gelirse hepsi mevcut arkadaşlar güvenlik konusunda. Şu özellik yeni geldi bu araçlara. Yan taraftan bir çarpışma durumunda, bir arabanın gelmesi durumunda araç havalı süspansiyonlarını yükselterek çarpışmayı alt bölgeye almaya çalışıyor, şaseye göndermeye çalışıyor arkadaşlar. Bir anda yükseliyor. Hatta videonu izlersiniz, böyle bir anda araba yaklaşıyor testlerinde ve anında yukarı fırlıyor arabanın yan tarafı. Bu sayede çok daha güvenli bir hale getirmeye çalışmışlar. Şöyle lastiklerimize bakalım. Hankook bir lastikle gelmiş. Ventus S1 Evo 3 ile gelmiş. 255 45 R19 bir lastiğimiz mevcut. 19 jantlarımız gayet güzel duruyor, hoş duruyor. Bu arabaya yakışacak jantlar. İçeride şimdi soruyorsunuz, davlumbazlarda yalıtım mevcut arkadaşlar. Ben daha önce ön tarafta davlumbazda yalıtım olan bir araç görmemiştim. Şurada süspansiyon sistemimizi görebiliyorsunuz. Delikli fren disklerimiz mevcut. Soğutmayı çok daha iyi bir hale getirmek için. Bu araçlarda direksiyonu çevirdiğinizde yavaş hızlarda direksiyonu ne tarafa çevirirseniz arka taraf onun tersine dönüyor. Ancak yüksek hızlarda ise aynı şekilde dönüyor arkadaşlar. Aynı yöne dönüyor lastikler. Bunu da sizlere göstermeye çalışacağım. Birazdan çalıştırıp. Size şöyle bagajını göstereyim.
Şöyle bagajımıza baktığımızda bu araçta arka tarafta buzdolabı tercih edilmiş. Bagajı biraz kısmış ama değer. Şöyle bir Samsung kutusu var. Bu Samsung tablet arkadaşlar, arka tarafa bu yerleştiriliyor ve aracın tüm yönetimini bu tablet üzerinden yapabiliyorsunuz. Mercedes'in verdiği küllük, kitapçığımız, ayrıca burada kulaklığı, yastığı hepsi mevcut. Çünkü bu arabada şoför paketi var. Şoför paketlerine geliyor biliyor musunuz? Hemen sizlere onu da söyleyeyim. Bakın bu koltuk yatık. Bu daha da fazla yatacak. Yatak pozisyonu alıyor. Böylelikle rahat bir şekilde sürüş yapabiliyorsunuz. Kapılarımızda tabii ki vakum var. Bu arada bagaj halıları mükemmel. Bagaj halıları böyle ellemeye doyamazsınız. Şöyle bakalım. Alt tarafta aynı şekilde tamamen kapalı halde. Bunlarda tamir kiti gelir. Yedek lastik gelmez. Herhangi bir metal aksam görmeniz mümkün değil. Bagajımızı buradan da kapatabiliriz. Ayakla da kapatılır diye düşünüyorum. Hiç kontrol etmedim. Tabii ki. Normal olarak ayakla da kapatılabiliyor. Arkada çift egzoz görünümümüz var. Bakalım bunlarda egzozlar var mı? Maalesef arkadaşlar herhangi bir egzoz çıkışı yok. Sadece görsel için koyulmuş. Bir de sizlere şu aracın alt takımını göstermek istiyorum. Pek fazla bir şey göremediniz çünkü arabanın her yeri kapalı. Dışarıdan alçılarım bu şekilde. Videonun sonuna doğru motor kaputunu açarız, size onu da gösteririm. Şimdi içeri geçelim. İçerisi çok çok daha detaylı, çok çok daha farklı. Hani dışarıda yine böyle Mercedes izleri alıyoruz ama içerisi tamamen yenilenmiş bir Mercedes. Daha önce görmediğiniz bir Mercedes. Bakın kapılarımızı nasıl açtık. Bir de buradan böyle Mercedes-Benz yazısını görüyorsunuz. Hadi gelin artık içeriye geçelim. Şöyle içeriği sizler bir görün kısaca. Ambiyans aydınlatmaları süper. Sizler de benim gibi Instagram'dan bu arabanın videolarını izliyorsunuz. Klasik, standart bir video var bildiğiniz üzere. Buradan klima ile oynuyorlar ve renkler değişiyor. Şimdi onu yapacağız. Koltuğun tüm ayarları mevcut. Isıtması, soğutması, sağ koltuğun ayarı aynı şekilde buradan sağ koltuğu da kontrol edebiliyorsunuz. Çünkü bu bildiğiniz üzere şoförlü kullanılan bir araç. Şöyle cam kumandalarımızı görüyorsunuz. Bu da aynı şekilde bakın basma hissi yok. Sadece ittiriyorsunuz. Evet. İşte bu. Aradığım detaylardan, S-Class'ta görmek istediğim detaylardan bir daha. Şöyle çift cam detayını da görüyorsunuz arkadaşlar. İşte o sessizlik buralardan geliyor. Böyle yalıtımından, camlardaki detaylardan hep bunlar aracın sessizliğini etkiliyor. İçeriye geçtiğinizde sizlere de söylediğim gibi çok farklı bir kokpitle karşılaşıyorsunuz başlangıçta. İçeride her yer deri, aklınıza gelebilecek bakın buralar. Şu alt tarafta halı başlıyor. Yani herhangi bir hani böyle sert malzeme olur ya incelediğimiz arabalarda. Bunda öyle bir şeyle karşılaşamazsınız. Bakın bunlar gerçek ahşap. Aynı şekilde bakın kapı üstlerimizde deri. Ya dokunduğunuz her yer sizlere keyif veriyor. Buralarda aynı şekilde deri. Kapı tutacağı yok mesela, tutamağı buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu da küçük ince bir detay. Bagajımızı buradan da açabiliyoruz. Burmester sesimiz de mevcut. Şurada şöyle bir head-up display için ekranımız bulunuyor. Ayrıca bu önümüzdeki ekran da 3 boyutlu arkadaşlar. Bakın burada sürüş modlarımızı ayarlayabiliyoruz.
Şöyle yine geleyim. Mesela Sport'u aldık. Arabayı da aynı şekilde canlı olarak arkadaşlar böyle 3 boyutlu etrafını görebiliyorsunuz. Şu kameraları işleme yeteneğine bakar mısınız? Mehmet de oradan geçiyor. Bakın ne kadar net. Ya mükemmel detaylar bunlar ya. İnsana keyif veren detaylar. Ayrıca tabii ki hani tek yöne şöyle geçişler de yapabiliyoruz. Sadece arkayı da görmek istersiniz. Sadece ön tarafı görmek isteyebilirsiniz. Bu ekrana girdiğinizde böyle bir gün boyunca içinde oturmanız lazım. Her şeyine dikkatlice bakmanız lazım ki anca o zaman tanıyabilirsiniz bu arabayı. Böyle bayide falan kurcalayarak olmaz. Çok fazla özellik var. Şimdi sizleri buraya koyuyorum. O lastiğin dönmesini net bir şekilde buradan göreceksiniz. Kamerayı da kurdum ben sizler için. Şöyle şu an kameradan izliyorsunuz. Direksiyon ayrıca çok yumuşak. Bakın. İşte herkesin yaptığı o güzel ambiyans. Çok hoş değil mi ama ya? Baksanıza şuna. Şimdi orta ekrana gelirsek, orta ekranımıza bakalım. Sol taraftan kontrol ediyoruz. Her zaman gibi biliyorsunuz Mercedes'lerde bu şekilde oluyor. Burada şimdi 3 boyutlu bir efekt verilmiş. Siz bunu pek fazla seçemiyorsunuz şu anda, fark ediyorum, ancak benim gördüğüm görüntü kadarıyla böyle daha net hissediliyor o 3 boyutlu gösterge. Şunu mesela merak ediyorum nasıl gözüküyor. Gayet hoş. Burada G kuvvetimizi, motor verilerini bakın, motor sıcaklığını. Bu araçta 70 küsür litre arkadaşlar bir depo var. Şu anda 102 kilometre menzil gösteriyor. Çok büyük bir deposu var. Ekran konusunda da birkaç tane daha menü var. Mesela özeldeydi biraz önce. Tabii ekranın geçişleri çok hızlı bu arada. Yani diğerlerinden çok çok daha hızlı. Şöyle bakın, ben şu anda kafamı oynatıyorum ve ekran bana göre hareket ediyor. Bilmiyorum fark ediyor musunuz? Aynı şekilde buradan şerit takibinizi, adaptif cruise kontrolünüzü kontrol edebiliyorsunuz. Ön cam sanal gösterge. Tabii ki bakın ön cama direkt komple kocaman bir ekran yansıtıyor. Şu alt tarafta hani sizlere dedim ya, burası yardımıyla yapıyor bunu. Bildiğiniz buradaki ekranı oraya yansıtıyor neredeyse. Bakın şimdi orayı ben değiştireceğim. Görüyorsunuz değil mi? Ben çok net görüyorum ama siz fazla net göremiyorsunuz. Ben şu sportifi almak istiyorum. Sportif çok güzel duruyor içeride. Buradan da ses sistemini kontrol edebiliyorsunuz. Bu araçta Burmester bir ses sistemi var. Radyo açmama rağmen ses sistemi kendini belli ediyor. Ya bunlar mükemmel detaylar zaten, emin olun. Head-up display ekranı, 3D sürücü ekranı, işte ESP'yi hemen ayarlayabiliyorsunuz buradan. Şerit takibini kapatıp açabiliyorsunuz. Aktif direksiyon yardımcısını açık yapabiliyorsunuz. Direksiyonu çevirebiliyor. Parktronic kendi kendine park sistemi.
İşte seviyesini yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Sadece motor çalışırken olduğunu söylüyor. İçeride çok fazla çalışmak istemiyorum. Dizel bir araba olduğu için de insanları zehirlemek de istemiyorum. İşte bak gazlarken bu ekran olacak. Hem burada güzel bir ekran. Burada Newton metremizi, işte beygirimizi, kilowatt cinsinden gördüğümüz bir ekran. Turbonun basıncına bakın kaç kilopascal bastığını gösteriyor. Bu ekranla böyle gazlamak mükemmel olur. Dizel bir araba olduğuna bakmayın. İyi gidiyor bu araba. Kolçağımızın içine bakalım. Tamamen halı kaplama. Bakın bu parfüm sistemi. Daha öncesinde GT60'da görmüştük. Arka tarafta parfüm var. Onu buraya yerleştiriyorsunuz. Derinlik olarak da gayet güzel. Mücevher kutusu gibi. Hissiyat o. Burası da aynı şekilde yumuşacık. Yumuşacık, her yer yumuşacık. İçeride şurada telefon şarjımızı görüyorsunuz. Güzel ceplerimiz var. Aynı şekilde buradan da böyle kapatıp açabiliyoruz. Bunlar dahi böyle özenerek yapılmış. Hadi gelin arkaya geçelim. Bu arada emniyet kemerlerinin tokasında dahi aydınlatma mevcut. Arkadaşlar şimdi S'in asıl S olduğu arka tarafa geçelim. Şimdi içeri doğru geçtiğimizde kapı zaten dev gibi. Çünkü bu long versiyonlarda bu şekilde oluyor. Biraz daha büyük bir kapı bulunuyor. Hemen şöyle içeri geçelim. Kapı eşiklerini Mercedes-Benz amblemlerini görüyoruz. Burası tabii ki patronlar için tasarlanmış bir bölüm. Şöyle kapımızı çekelim. İçeride aydınlatmalarımızı açtım. Şöyle gün ışığı ledler kullanılmış. İçerisi bir anda aydınlandı. Şimdi S-Class'ta ayna detayını şu an göremiyorum arkadaşlar. Aslında bu bir klasiktir. Böyle bu sınıf araçlarda hep ayna olur ancak henüz göremedim, şu anda yok ayna. Bakın burada airbag amblemi var. Bu aracın önünde ve arkasında enerji sistemi mevcut. Bu paketle beraber ön koltukta masaj, arka koltukta masaj, koku sistemi, bu konfor üzerine yapılmış paket anlayacağınız üzere. Şimdi bakın burada masaj sistemini, koltuk havalandırması, koltuk ısıtması, tüm detayları görebiliyorsunuz. Buradan da bakın şimdi yatak moduna geçiyoruz. Koltuk öncelikle kendini ön tarafa doğru alıyor. Bakalım nasıl olacak. Şu an bir sürü şey oluyor arkadaşlar. Koltuk hala kendini ön tarafa alıyor. Şuna bakın, iyice benden uzaklaştı. Yani ben 1.80 boyundayım, ne kadar rahatım şu anda. Evet, şu anda beni de yatırdı. <laughs> Ya süper bir şey ya. Süper bir şey, size o kadar söylüyorum. Şurada da bir parça çıktı. Evet. Şu anda arkadaşlar tam olarak bir patron gibi hissediyorum kendimi. Ya, mükemmel bir detay ya. Bunu yani umarım hayal eden, arzulayan herkes yaşar. Şurada yolculuk etmek mükemmel olacaktır. Aşırı rahatım şu anda. Kusura bakmayın, ayak ayak üstüne attım önünüzde ama. Bakın burada klima sistemimizi ayarlayabiliyoruz. Tablet buraya geliyor. Şöyle bir kolçağımız var. Ben sizlere buzdolabını da göstereyim hemen. Bakın buzdolabına buradan ulaşabiliyoruz.
Şöyle güzel iki tane şişe alabilecek şekilde, üst tarafa sularımızı koyacak şekilde bir buzdolabı var. Gayet kullanışlı bir S-Class'a yakışır bir detay. Ön taraftan çok daha iyi. Buna emin olabilirsiniz. Nasıl ama? Yakıştı değil mi? Mükemmel duruyor. Burada uyuyasım var. Artık eski haline getirebiliriz. Hızlı bir şekilde toparlanıyor. Bizi inmemiz için hazırlıyor. Maalesef ineceğim. Arkadaşlar son halde bu. Koltuğu dik bir hale getirdiğinizde bu hale alıyor. Bakın biraz önce bu uzadı, oradan çıktı. Koltuk şöyle arkaya doğru uzandı. Arka taraf mükemmel, ön taraf mükemmel. Aslında olay o. Gelin hızlıca bir kaputa bakalım. Sonrasında videomuzu sonlandıralım. Yani sizlere S'in tüm detaylarını anlattım diye düşünüyorum. Benim için çok keyifli oldu. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bu araçlarda iki kere çekiyorsunuz. İki kere çektiğinizde kaput açılıyor. Geliyorsunuz ve direkt şöyle kaputu kaldırabiliyorsunuz. Tabii ki amortisörümüz var. Bunu söylememe gerek dahi yok. V6 bir motor. Dediğim gibi 330 beygir güce sahip. 6 silindirli. 3000 motor, 3000 dizel bir motora sahip. Gördüğünüz üzere iki yerden hava alıyor. Çift turbo var bu araçta. Motor bölümünde bu şekilde. Çok fazla anlatacak bir şey yok. Gördüğünüz üzere her yer kapalı. Arkadaşlar bu gördüğünüz S400 dizelin fiyatı 4.434.000 lira. Arkadaşlar Mercedes S400 Long araçtan bu kadardı. Sizlere tüm detaylarını anlatmaya çalıştım. Dilim döndüğünce arabanın güzelliğini sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım yollarda bol bol görürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Böyle videolar gelmeye devam edecek.